Evet, selam.
Üçüncü bölüşü. Hiçbir zaman cümlemi tamamlayamıyorum.
Anıtkabir'e geldik Yağmur'la birlikte. Bugün cumartesi, ayın 8'i. Hem teyzemin hem de
Mutlu yıllar İlkan abi. Mutlu yıllar <laughs> Songül teyze.
İlkan abinin bugün doğum günü. Biz de bugün Yamo'yla aylık ritüelimizi, aylık değil de 2 ayda 3 ayda bir geliyoruz biz.
Yo, yılda bir kışın bir de yazın geliyoruz.
Tamam ama biz 3 ayda bir geliyoruz normalde.
2 yıldır böyle yapıyoruz.
Daha doğrusu daha yeni geldik.
Özel günde gelmeye karşıyız yani sadece.
Bunlar kırpılıyor arkadaşlar zaten.
<laughs> Maymun.
Neyse çekeriz.
Bebek.
Evet geldik. Herkes resim çektiriyor.
İsmet orada.
Güzel bir kalabalık var arkadaşlar. Hani bazı kalabalıklar sizi rahatsız eder ya.
Sakin kalabalık.
Evet, sakin kalabalık. Gürültü de yok çok fazla. Yorucu da değil. O yüzden güzel bir günde gelmişiz.
Ama her seferinde fotoğraf çekinen insanlar böyle garip garip geliyor etrafımıza. Siz de izlemişsinizdir belki benim pozlarımı. <laughs> Ya rezil oldum.
İzlediniz izlediniz. <laughs> Ne?
Böyle de saygılı bir insanım işte.
Ne?
Görüyorsunuz. Poz verdikleri için yürümedim.
Anlamadım.
Durdum.
Ha öyle mi? Kim poz veriyor?
Canım bak şurada çocuklarıyla çekiniyor kadın. Sevimli.
Çekiniyorlar arkadaşlar. Biz de çıkalım.
Şuna bas fotoğraf. Boydan geçeyim mi?
Oydan geç balım. Aa, telefon düştü. Telefon düştü.
Dağıtıyor. Herkeste iPhone 13 var. Yemin belediye dağıtıyor bunu. Bak düşürdü ve dedi ya 20.000 lira dedi.
20.000 lira ziyan oldu dedi arkadaşlar. Neyse şöyle duralım bir de.
Yeni yıl temalı bardak oldu. Bakın. Ay kardan adam nerede ha? <laughs> 360 derece döndü.
Hemen bu kenarda bir Gazi Kitapevi var. Burayı bilenler varsa zaten anımsarlar. Bir ona bakacağız. Ondan sonra da kahve içeceğiz. Yaklaşık bizim bir buçuk saatimiz falan var. Yeter herhalde arkadaşlar. Sonra da ayrılacağız zaten. O şekilde hadi gidiyoruz.
Temeller burada atılıyor dostlarım.
Allah'ım.
Öpecek mi? Tunca böyle hep şey demiştim, öpmek ister misin demiştim. Hayatımda ilk defa Tunca o kadar gülerken görmüştüm. Ben gidiyorum. Boyum 1.50. Adım Cafer. Gözlerimin rengini bilmiyorum.
En sevdiğim komedyen. Hadi bil bunu.
Bir şeyden Memoli miydi?
Aşağı mahalleden Michael. <laughs> Daya.
Ciguli dinlemeyi severim.
Çünkü
<laughs>
<laughs>
Sağlığınız için yeni nokta nokta için. İnsanlar ben senin Cengiz Kurtoğlu dinlemene bir şey diyor muyum?
geçen gün onu Aydın bana gönderdi. Aydın selamlar buradan sana. <laughs>
Niye benim gözlerimi çekiyorsun?
Ha pardon. <laughs> Aydın gönder dedi ki hocam dedi biz de Cengiz'den devam ediyoruz dedi. Attı onu bana. Yani izliyorlar senin videolarını.
Tunç'la izlediğimiz film çok iyiydi gerçekten. Belli sahneler vardı.
Abi bak. <laughs> Bir şey söyleyeceğim size.
Acılı kalbim miydi neydi?
Hatırlamıyorum. Ekran
Kalbimdeki acı.
döndükçe arkadaşlar 10 yıl önüne <laughs> sonraya gidiyor şey. Bak ekran şöyle oluyor ya 10 yıl sonra oluyor. Böyle oluyor 10 yıl sonra oluyor.
Gerçekten bir şok olduk. Makarna boğazımıza gitti.
Çok iyiydi ya.
Ama adam çok yakışıklıydı çocuk oradaki film.
Tamam, biz bununla ilgili diğer videoda bir yorum yaparız çünkü çok konuşamayacağız.
Görüşürüz. İyi vloglar bana.
Günaydın arkadaşlar, merhaba. Dün dedim mi bilmiyorum, videoda bahsettim ama Millet Kütüphanesi'ne gidiyoruz. Hafta sonu şu anda ayın 15'i Cumartesi günü. Daha hava da aydınlanmadı çünkü şu anda saat 6:45 falan, ben arabaya iniyorum. Önce Yağmur'u alacağım. Klasik geçen sefer yaptığımız gibi, ondan sonra da gideceğiz. Öğleden sonraya kadar çalışmayı düşünüyoruz. Öyle yine kameram var yanımda, belki bir study videosu falan çekerim. Haberiniz olsun diye siz de götürelim dedik. Hadi gidiyorum arabaya doğru. Güzel şarkılar çıkıyor arkadaşlar. Verimli bir sabah oluyor. Yani sırf şu şarkılar için bile gidilirdi, öyle söyleyeyim. Türk sanat müziği çıktı da aman trafikçi abi var görmesin kameramı. <laughs> Az kaldı gidiyorum.
Bu saatte uyanmam büyük bir başarı.
Evet.
Huzursuz uyudum ki.
Ben de çok uyuyamadım.
Yani hissedilen 65 derece ferace giymiş, benim de şortum var. Böyle bir tiplemeyiz.
<laughs> Şey mi veriyorduk? Kimlik mi veriyorduk?
Bu taraftan iniyoruz.
Buradan inmeyeceğiz arkadaşlar.
Bu taraftan iniyoruz.
Ne olur arkası arası.
Sıfıra bastım ama yani yanlış basmış olabilirim.
Niye buradan iniyoruz? Çünkü Yamo Reis biliyor artık programı.
3 saat uyumuşum. 3 saat uyumuşum.
Evet, Yamo şaşmadı.
Emin miyiz?
Hadi hadi, eminiz eminiz. Solda güvenlik var.
Hayır, böyle bir kapı.
Yürü yürü, solda güvenlik var.
Bu kapıdan geçmiş miyiz?
Evet evet, yürü. Arkadaşlar günaydın.
Sadece size özgü değil.
Şurada bakın bir abla var. Şurada bir yerde.
O kadar komiktik ki dönder. Ay.
Bu abla bizi almadı. Temizlik var dedi. Biz böyle koşuyorduk.
Ama içeriye koştuk koştuk, bildiğiniz içeriye koştuk. Dedik ki boş. Ama zaten full boş çünkü kimseyi almıyorlar.
Temizlik var dedi kadın. Şimdi gelip bir daha derse buradan da gidin diye harbiden. Neyse 4. kata çıkabilirsiniz dedi ama insanlar bekliyor burada.
Abi ya koltuk var, koltuğa oturabilirim. Niye buna izin vermiyor? Rönesans şu an. Birazdan içeriye girince de reform yaşayacağız.
9'da açılacak dedi de biz
Açılır.
bir yere oturup buraya geri dönersek %95 dolacak burası.
Dolacak. Çünkü ayrılma, ölürüz biz.
Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende
Yani sırf buraya için geliyoruz zaten.
Koy buraya bu şarkıyı.
Hayır şey saçma arkadaşlar, saat 9'da geldik. Pardon saat şu an 7:50 mesela geldiğimizde aslında çok erken bir saat değil.
Sırf orası için geldik zaten, amaç oydu.
Saat 7:50 çok geç bir saat de değil. Ama temizlik var diye. Bak şimdi gelip bir daha bizi uyaracak.
Burası için de bir şey
Yani diyecek muhtemelen. Yine geliyor da sıkmaya başladı artık.
Bir beden.
Bize
açık mı şu an?
yok, açık olsa kız da gider.
Yok hayır.
Ha, açık. <laughs>
Bir şey diyecektim de.
Gel. Neyse giremedik yani. Öyle bekliyoruz. Buraya oturduk. Sevgilim bura nasıl? Bak orası soğuk dedin ama burasının da yan yana da olabiliriz istersen. Burada güzel. Kalabalık da bak, mesafe var. Henüz açılmadı. Hala bekliyoruz. Muhtemelen arkadaşlar üniversite öğrencilerinin vize final haftası ya. Onlar gelmiyor. Yani niye gelsin ki? Çünkü buraya gelmek zaman kaybı. Şöyle bir şey var. Mesela biz buraya geldik ama gelene kadar inanılmaz süre kaybettik. Ve şöyle söyleyeyim size. Kaçta yola çıktık biz? Ben dedim size değil mi? 6:30 gibi yola çıktık. Ve şu an saat 9. 9'a yakın hatta. Bakayım. 8:48. Yani ne oldu, biz hala o zamana kadar aksiyona geçemedik. Evde olsaydık bu süreye kadar en az bir saat çalışırdınız. O yüzden üniversite öğrencileri gelmiyor. Lise öğrencileri olduğu için çok da kalabalık değil üniversite. Üniversite diyorum. Kütüphane şu an çok da kalabalık değil. Neyse Yağmur yer buldu. Eşyaları yükleneceğim. Dünyalı yere gidiyoruz bugün. Study With Me geliyor abi. Güzel bir tane geliyor hem de. Hadi bakalım. Bye.
Gidip yemek yiyelim de kola içelim sevgilim.
Ya, Yağmur'un canı dün kola çok çok kola çektiği için kola almaya inip kendi anlatsın.
Kola. Ama Pepsi. 7 gün Blue aldım. 7 gün Blue sınırlı sayıda olduğu için ve ben de onun hiç tadına bakmadığım için almak istedim. Tadı güzel, kötü değil ama bu arada gerçek kola Pepsi'dir, Coca-Cola değil bence.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Nefret ediyorum Coca-Cola'dan. Almadım, eve geldim ve hala şu an canım kola istiyor.
Hı.
Hala. Çok
Şimdi Yamo bize şey yapmıştı. Poğaça. Ve ben de kaprisan almıştım ikimize.
ekmek oluyor bence o yani. Tunç hiçbir şey sevmediği için.
Neyse yiyoruz işte.
Düz.
Bunu yiyip geri gideceğiz, çalışacağız biraz daha.
Çok yakışıklısınız Tunç Bey.
Burası bayağı büyük. Dışarı çıkıyoruz biz. Çok sıcak arkadaşlar. Çok kalabalık oldu.
Ne oldu? Bir şey var mı? Nerede?
Arkadan mı çıktılar, ne yaptılar ya?
Nereden çıktı?
Az önceki arkadaşlar fotoğraf çekildik de. Çok kalabalık oldu içerisi, inanılmaz sıcak. Şimdi dışarısı eminim ki bir o kadar soğuk.
Ben 5'ten önce eve varmam lazım. Yemek yiyeceğiz.
Ha evet doğru.
Sevgilim, diyeceğim arkama gidelim.
Saat 1:30 falan. Yani eşit uzaklıkta mı değil mi? Neyse şimdi gidiyoruz. Şöyle size de göstereyim, biz karar veririz. Doluyor arkadaşlar burası. Nasıl geçti ama çalışmamız? Tanıyan arkadaşlara çok selamlar. Olduğu kadar hepsiyle.
20'den fazla kelime öğrendim.
<laughs> Olduğu kadar hepinize resim çektirdik. Sağ olun, hepinize teşekkür ederim.
Ben de 3 tane.
Ne kötü ne? Bir 10 dakika müsaade et diyorum. İçtiğin ilacını. Yürü çıkalım yürü. Çok güzel burada İngilizce kitaplar var. D&R'dayız, haberiniz olsun. Fiyatları da öyle pahalı falan değil. Bu 20 lira mesela, öyle göstereyim. 12 liradan başlıyor gidiyor. Altta birkaç yayın var. Onlar çok pahalı. Onun dışındakiler uygun fiyatta. Bilet aldım. Ben hala okumadım. İzlemedim de tiyatrosunu. O yüzden onu okumak istiyorum. Hemen ödeyeyim çıkalım. Yağmur da kendisine bir tane Harry Potter'lı blok not aldı.
Ya dayanamıyorum, lanet olsun, dayanamıyorum.
Ya buraya girince bir para harcıyorsunuz zaten. Evet, sıra bekleriz.
Yıkığım şu an.
Benim dediğim gibi son aldığım İngilizce kitap sanırım o Yağmur'un senin telefonunda mıydı? O vlogda mı dedim ben. Herhalde Yağmur'un vlogunda dedim. Ben şu anda zaten aktif olarak İngilizce kitap okuyorum ama kitap çok ağır arkadaşlar. Maya takvimini işte Maya toplumunu, İnka topluluğunu falan anlatıyor ama bunları İngilizce okuyunca tabii işte yok grameri, yok şuyu buyu hani algılayamıyorsunuz. Çok boğucu.
Akmıyor.
Akmıyor gerçekten, çok ağır gidiyor. Günde 10 sayfa falan maksimum o da. 5 sayfa falan gidiyor. Çok kelime çıkıyor. O yüzden böyle biraz daha hafif bir şey almak istedim.
Bir sayfayı 20 dakikada.
20 dakika yine iyi sevgilim. Ya kelime çıkıyor. Bir düşünün, not alıyorsunuz. Anlamına bakıyorsun. Anlamını yazıyorsun. Bilmem ne. Gidiyor yani. Ya bu
Ağla kalbim ağla.
Harry Potter'ın kazancından çok şu yan şeyleri var ya. Ne para bastı ya.
Yan değil ki.
Kupası, ajandası bilmem neyi. Hadi geç.
Bunlar şey lisanslı.
Hadi.